Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Yine ama yine neyleri deniyoruz anne?
Snapchat komik yüzleri deniyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk önce kakası. Aşkolar, yine meşhur gözlüğüm ve neydi, rujumu sürdüm.
Bak kim oldu? Pelin Su.
Senin oyuncağını alacağım.
Yarım. İzleyicilerimize bir şey demek ister misin Pelin Su?
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Bu neymiş bu?
Hmm.
Aa, bu çok güzel. Elif Sinem çok komik. Yeni karakter gelsin mi arkadaşlar? Şimdi Elif kel yapıyoruz. Elif Sinem kel kalınca bile çok tatlı.
Bir dakika, şunu denemedik. Şunu denemedik.
Ne haber Efekan? Nasılsın?
Çok kötüyüm. Çünkü bugün Pelin Su üç kura atamadım.
Peki o gözlerine ne oldu öyle senin?
Ee, şey, Enflasyon kaptı.
Enfeksiyon kaptı. Bakalım Elif Sinem. Wow! Elif Sinem Abuzittin oldu. Çok yakışıklı versiyon oldu. Kız ne oldu? Sakalı çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ne kız? Dişin düştü. Şuna bak. Dişleri düştü. Yeni bir karakter.
Heh, dur, bu çok güzel.
Elif'in ağzı burnu yamuldu. Nasıl yaptın kız bunu? Evet arkadaşlar şimdi. <laughs> Çok tatlı oldu.
Ne yapıyorsunuz? Ben ne diyor? Recep İvedik.
Recep İvedik değil ki anneciğim, bu başka bir şey.
<laughs>
Arkadaşlar bir amca karakteri gelsin mi? Ben bunu çok beğendim. Bunu favorilere ekleyeceğim. Evet bakalım Elif'in kulakları büyük olunca maymuşa benzedin. Evet Elif Sinem bir yaşlansın bakalım. Hii.
Ay kuzularım, ne yapıyorsunuz?
Elif yaşlılığın bile çok güzel.
Şuna deneyek.
Neyi deniyoruz? Şuna bak, çok havalı. Ama ben senin yaşlı halini daha çok sevdim.
Yavrum ne yapıyorsun? İyi misin? Dur.
Kız bu ne? Dur şunu yapayım bir de. Ay, ay bu ne? Böyle kötü komşu gibi oldun ha. Şuna bak. <laughs> Elif iğrenç görünüyor. Tatlış bir görüntü lütfen. Elif çok tatlı oldu bu. Palyaço yapalım mı seni?
Hmm.
Palyaço oldu Elif Sinem. Bunu da favorileyelim.
Anne ses değişiyormuş, bir de çeksene.
Dur bakalım. <gasps> Elif Sinem. Fiorina, Filo, neydi bunun adı?
Pinorlilatti.
Bir şeydi unuttum arkadaşlar, yorumlara yazın ya.
Şey anne, paylançonun sesi değişiyormuş, merak ettim.
Şirek'in eşi bu. Dur bakayım.
Anne.
Elif Sinem sen ne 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 sen ne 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 ne. Bir de o çıktı ya başımıza şöyle. Ama yamuk oluyor yan tuttuğumuz için. Bakalım Elif Sinem Roblox karakteri oldu arkadaşlar. Şimdi bak seni çok çirkin yapacağım.
Ay çok havalı.
Hazır mısın? Ay şuna bak. Elif Sinem kime benzedim biliyor musun?
Kime?
Eski mahallede biri vardı ya, ortalığı birbirine katan bir kadın.
Anne bu daha güzel bence.
Bildin mi?
Bildim ama bu da.
İki tane çocuğu vardı, bir oğlan bir kız. Biliyor musun?
Biliyorum da.
YouTube kanalı açmıştı o da.
Biliyorum da.
Adı ne?
Onu söyleyeyim.
Söyleme anneciğim, söyleme.
Anne bu daha güzel ondan.
<laughs>
Daha yeni ki şu...
Ay! Çok tatlı.
Anne şey daha yeni ki dudağı kırmızı vardı, çok çirkin demiştin ya, o bence o.
Ya şuna bak. Çok güzel değil mi bu? Ay ben buna bayıldım. Bayıldım ben buna. Şimdi kurt adam yapalım seni. Wow, çok korkunç görünüyor Elif. Çok korkunç. Bu neymiş kız? Kız bu ne? Tersine dön. Bunu geç. Elif Sinem şimdi de bir erkek oldu. Dudak dolgusu yaptırmış bir erkek.
Anne bencedir bu Kakaslı'nın babası.
<laughs> Elif Sinem harikasın. Tamam, bunu da favorileyelim. Bir sürü yeni karakter bulduk arkadaşlar. Hadi bakalım dur.
Ro, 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 ro.
Al Pelinsu'nun küçük, küçük kız kardeşi.
Pelinsu'nun ikizi.
Ama çok efekt var, bu olmaz. Bu ne kız?
Bu da şey Kokos'un annesi.
<laughs> Bence de Koko'sunun annesi. Elif bak şimdi.
Ran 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 ran.
<laughs> Çok komik ya. Arkadaşlar şimdi kel oldu. Kel ve sakallı. Şuna bakalım. Bu ne? Elif Sinem böcek gibi oldu.
Bana böcek mi dedin?
Wow.
Anne şu kulağa geçsene. Ay yanlış aldım. Şu kulağa geçsene, şu kulağa.
Elif uzaylıya benzedin ha. Ama ben şunu çok sevdim.
Ran ran ran.
Bakıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Aa surata bak. Bu ne? Aa bu bir cüce. Değil mi? Elif. Beğendin mi bunu? <laughs> Çok komik görünüyor ya. Arkadaşlar <laughs> Elif'e bakın. <laughs> Nazlı nazlı. Şu neymiş? Yok bunu sevmedim. Bu ne? Elif Sinem nene oldu. Şuna bak. Şuna bak.
Anne şey şey.
Şuna bak. Oo, çok güzelsin Elif.
Anne. Şu adama
<laughs>
bak şimdi.
Burnunun deliği büyüdü.
Dur. Anne bir dakika getir, bir şey yapacağım.
Elif çok kötü görünüyor. Bak. Evet ayakkabı seçiyoruz.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Bunu da kaybet.
Bir numara Elif Sinem'in pateni bir numara arkadaşlar.
Ay bir.
Biri seçelim.
Bir tabii.
Şimdi bunu iki kesinlikle beyaz ayakkabı vazgeçilmezimiz her kombinin altına.
Kesinlikle.
Bu ne ya son? Son.
Ay sekiz. Sonra daha kötüleri var.
Sekiz mi? Wow! Üç.
Üç.
Jordan gel. Oo, bu da güzelmiş.
Altı.
Yok ya bunu keşke yedi yapsaydın. Yok ya on yap, çok demode.
Hayır anne, ona daha kötüleri var, ben biliyorum. <gasps>
Wow. Bakalım. Hmm. O Wednesday'in ayakkabısı.
Ay bir daha yapalım hadi. Aa iki. Paten gelecek bire.
Evet bence de bir dokuz on.
Ha, dokuz oldu, yanlışlıkla yaptım.
sekiz.
Ona koyacağım.
Tamam ona koyduk.
On boşaldı.
Bakalım. Bunu da sekiz yapalım.
Ha, ya da yedi güzelmiş, ben beğendim.
Tamam. Terlik mi? sekiz yapalım.
Bu ne ya? Hep cins cins. Biraz öncekiler daha güzeldi Elif.
Ya neden paten çıkmıyor?
Evet hep kötü siyah ayakkabı çıktı ya. Biz siyah renk pek sevmiyoruz.
Evet.
Aa bu güzel.
<gasps> Bir.
Ya bir değil paten gelirse.
Anne ne yapayım?
Bu ne ya? Balerin
Paten gelmiyor.
papucu. Elif bu ne? Elif bu ne ya? Bu nedir ya?
Ya tekrardan tekrardan. Ben ama tekrardan yapmak istiyorum.
Evet tekrardan yapıyoruz. Dur şu şey gitsin.
Bu sefer
Evet bu güzel. Kışlık.
sekiz.
Tamam.
Ben beğenmedim.
Wow!
Oy!
Paten.
Bir, bir, bir. Paten birdir.
Wow, Jordan.
Paten birdir.
Tamam.
Birdir paten.
Çok güzel. Balenciaga değil mi bu?
Üç.
Yok bu da Balenciaga değilmiş.
Ay dört.
O da Jordan'mış. Bakayım. Aa, bu da çok tatlış. Elif beş.
Beş. Zaten tam beşe.
beş olsun. Ben yapayım anneciğim.
Tam.
Sen söyle.
Ee, dokuz.
Terlik. Ama çok rahat.
Evet. Ee, on.
Tamam ona koyalım bunu.
Ee, yedi.
yedi.
Doğru.
Elif daha kötüleri çıkıyormuş gerçekten.
Hadi.
Ay Converse.
Ay güzel.
Hangisi?
Ee, sen bir tane.
üç diyelim.
Evet arkadaşlar bir numaraya paten geldi.
Woohoo!
Wow. Anne
<laughs> İki tane oluyor galiba. Aa Elif çok yakıştı kakül.
Hı.
Şu ne Elif? Aa bu ne? Elif arkanda iskelet var. Elif dur anneciğim hareket etme. <laughs> Çok güzel oldu ya.
Doğrudur.
Bakalım.
Anne şundan çok oluyor.
Bak şunu favorileyelim.
Anne şundan çok oluyor.
Evet bir sürü Elif Sinem. Çok güzel. Bu neymiş? Elif tırnaklarına ne oldu öyle? Bu ne? Hmm, bu çok tatlı.
Sihir yapıyorum. Hokus pokus. Abone. Sihir yapıyordum anne. Hokus pokus. Haber. Herkes abone ve like ve yorum atı.
Şimdi yüz tane abone geldi.
Şov. Bu.
Hadi bakalım. Elif Sinemciğim.
Şu tatlışa git.
Tatlış ters döndü. Bu da güzel Elif Sinem. Havalı Elif Sinem.
Sizce nasıl arkadaşlar? Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like, abone, sihirbazın duyduğuna göre yüz abone ve yüz like gelmiştir.
Daha fazla, daha fazla.
Daha fazla, daha fazla.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı, tintine basmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.